Kukalar. Noel Baba kimdir? <laughs> Noel kimdi? Karken Noel Baba ben miydim? <laughs> Atmıyorum. Çok ciddi ve gerçekçi bir video yapıyorum. Noel ile ilgili Noel Baba kimdi gerçekten? Neden ortaya çıktı? Ne zaman ortaya çıktı? Bundan bahsedeceğim. Evet, Noel ben karken ABD'de ortaya çıkan bir şeydir. Ortaya çıkartan da bendim. Hikayesini anlatacağım şimdi. Şimdi ABD'de benim dondurma kamyonlarım olduğunu söylemiştim. Yani çocuklarla buradan bir ticaret yapıyoruz. Anladın mı? Çocuklarla buradan bir bağım var. Çocukların da <laughs> o yüzden iyi bir kazanç <laughs> noktam olduğunu <laughs> biliyordum diyeyim. Bu bacadan hediye bırakmanın ardındaki sır nedir? <laughs> Evet. <laughs> Noel neden Christmas denmeye başlandı Noel'e? Bunlardan hep bu videoda anlatacağım hikayelerini şimdi. <laughs> Noel Baba da ben oldum amına galiba. <laughs> Şimdi emin olmamakla birlikte şöyle gerçekleşiyor olay sanırım. Bu daha çok ben ABD'de malum şimdi Chrysler Defense çatısı altında burada bakınca da bir sürü araba markası görünüyor. Evet, ben karken birçok araba markası satın aldıydım. Mercedes satın aldım, onu satın aldım vesaire vesaire. Bu o aralıkta ben araba markaları satın aldığım bir aralıkta işte o aralıkta biri benimle temas kuruyor ki ben o ara araba markalarını satın alma nedenlerimden biri bu araba markaları bankadan borç para alınarak kurulmuştu. Yani bu benim satın aldığım araba markaları borçlarını bankalara ödeyemediği için hipotekli olacaklardı. Bankalar el koymasın diye ben satın alıyordum. Bana satıyorlardı. Çünkü benim bankalar cephesinde de ayrı bir cephe var şimdi, anladınız mı? Şimdi ben orada da takılıyorum. Anladın mı? Ben biraz da o kafayla daha çok. Şimdi bankalar oraya çökerse öyle olur böyle olurlar. Benim de bankam var. Şeylerin de bankası var. Ben o ara bankalar bu araba markalarının çökmesin kafasıyla daha çok araba markaları satın almaya başlamıştım. O aralıkta birileri yine benimle temas kuruyor. Bir oyuncak fabrikasıydı ki bu oyuncak fabrikasının deposunda güzel ve esrarengiz oyuncaklar vardı ki işin önemli tarafı bu fabrika sayesinde bu oyuncaklar üretilebiliyordu. Bunun sahipleri benimle temas kurdu ve satın almamı istediler kendilerini. Ki bunun için de bana bir sürü <laughs> şey söyledi. Yok böyle, yok onu yapamıyoruz, yok bizim de borcumuz var, biz de satın al, onu satın al falan falan. Ben bu fabrikayı da oyuncak deposunda satın aldım. Dedim ki bu fabrikanın deposunda bol bol oyuncaklar vardı. Bu fabrika o oyuncakları da üretebiliyordu ama o depodaki oyuncaklar da bayağı esrarengiz, güzel güzel bir şeydi. Şimdi bu aşamalar daha Noel Noel yok yani. Tamam mı? Daha Noel Baba falan yok onlar. Hiçbiri yok yani ABD'de. Ben daha sonra çünkü ben bu çocuklara dondurma sattığım için çocuklardan iyi para tırtıkladığımı bildiğim için ben bu oyuncakları satarım dedim çocuklara ki. Hatta şöyle şeyler de yaptım. Yani oyuncak kamyonu gibi bir şey yapmış olabilirim yani. Bu kamyon oyuncaklar var. Gidiyor yani o çocuklara, anladınız mı? Öyle bir şey yapmıştım ama tutmadı. Ben bu oyuncakları satamadım galiba.
Yani dondurma kadar kar getirmedi. Bu oyuncaklar benim de elimde patlayınca ben bu oyuncakları beleşe çocuklara vermeye karar verdim ve <laughs> ben bu oyuncakları en nihayetinde beleşe çocuklara dağıtmaya başladım. Ki şey kısmı da var. Evet, ben bu oyuncakları sırf satabilmek için oyuncak kamyonu gibi bir şey de kurdum yani. Bu oyuncaklar kamyon gidiyor. Yani nasıl dondurma kamyonu gidiyor. Aynı kafayla da hareket ettim ama tutmadı yani. Dükkanda da satamadım. O oyuncak kamyonu işi de tutmadı. En nihayetinde ben hani depoda bol bol oyuncak vardı. Ben bedava vereyim diye ben bu oyuncakları çocuklara dağıtmaya başlıyorum. Yani ben orada aslında o depoyu boşaltmak için öyle beleşe dağıttım çocuklara oyuncakları. Şimdi sonrasında, şimdi tabi burada detaylar var. Mektuplar, posta kısımları var. Hikaye babında biraz detaylı ve şeyli ama benim çıkartabildiklerim şeklinde bahsedeceğim. Sonrasında Noel günleri oldu ve ben Noel günleri dolayısıyla ki ilk başta Noel günleri şey değildi yani o yıl başı, yani yıl 1095 atıyorum 2000'den 2001 o geç Ocak ayı değildi yani. Birkaç yılda birkaç tane Noel günleri oluyordu. Ben bu Noel günleri oyuncaklar hediye babında oyuncaklar dağıtmaya başlıyordum. Vesaire böyleydi ilk başta ve buna da Noel deniliyordu. Ama sonra <laughs> halk arasında dedikodudur, odur mudur dolaşmalar, hatta Noel mektup gelmeler falan olacaktı. Noel Baba hediye bana gelecekti o mektuplar. <laughs> Noel Baba böyle ben olacaktım ama. Neyse, en nihayetinde ben yani ilk başta dediğim gibi birkaç gün vardı Noel. Yani yılda birkaç gündü Noel ve o günler hediye dağıtımları, oyuncak dağıtımları yapılıyordu, yaptırıyordum. Bu fabrikada oyuncak üretiyordum. Benim çıkarım neydi? Bir şeyler var orada ama <laughs> biliyorum. Neyse, çünkü öyle devam ediyor. Sonrasında peki Noel'e neden Christmas denmeye başladı? Çünkü biz bu hediye oyuncakları götürdüğümüz evdeki aileler bu hediye oyuncakları alıyor ve çocuklarına şart koşuyor. Seni kiliseye götürürüz, kiliseye bizimle gelirsen ondan sonra oyuncakları sana veririz demeye başladı bu aileler. Bu yüzden bu olaylardan sonra Noel'e Christmas denmeye başladı. Yani o kiliseyle ilgili bir şey, yani kiliseye gittikten sonra alınan oyuncak anlamında ama bu aileler bizim çocuklara hediye verdiğimiz oyuncakları çökerekten <laughs> çocukları kontrol altına almaya falan başlamıştı. Peki bu böyle devam ediyor. O yüzden Christmas denmeye başlandı Noel'e. Peki bacadan atma olayı neydi? Neden bacadan oyuncakları bacadan neden atıyorduk? <laughs>
Yaşında bunaldım
Lan o kadar konuştum, kaydetmemişim. Ya baca kısmını tekrar söylüyorum. Neden bacadan şey atmaya başladık hediyeleri? Çünkü bu hediyeler normalde kapının önüne konuluyordu ama çalınıyordu buradan bu hediyeler. Bu yüzden benim postacılar bacadan bırakmaya başladı bu oyuncak hediyelerini. Baca olayı böyle bir şeydir. Evet, Noel Baba olarak mektup yazılıyordu. Bu mektuplar bana geliyordu. Noel Baba bendim. Mektuplarımız bana gelirdi. <laughs> Şey bu, bacanın hikayesi odur. Noel'e de o yüzden Christmas denmeye başladı. İlk başta Noel'di yani.
Şimdi sonraki video Cadılar Bayramı'nda dair de bir video yapacağım. Sonrasında filmlere falan konu olmaya başlandı olay. Ki dediğim gibi California Production çatısı altında birçok film vardır. Muhtemelen ben de çektirdiğim filmlere bu olayları koymuş olabilirim. Bu başlangıç ve gidiş böyle oluyor. Noel Baba olarak gönderdiğim mektuplar bana geliyordu. Bacadan inme olayı odur. Yani benim postacılar inme şeklinde değil de o hediyeyi bacadan bırakıyordu ki o hediye çalınmasın diye. Böyle yapıyordu benim postacılar diyeyim. Başlangıcı da öyle. O ben bu arabaları satın aldığım bir aralıktı. Bir oyuncak fabrikasına görüşmelere başlıyorum ki burada işin şeyi bu çok sayıda oyuncak üretmiş bunlar. Çeşitli güzel oyuncaklar falan üretmiş. Yani depoları vardı, oyuncak depoları falan falan. Ben de bu oyuncakları satamadım. Oyuncak arabası bile yani dondurma arabası gibi oyuncak arabası yaptım. Hani bunlar bu araba gidiyor orada oyuncaklı çocuklar alır diye ama o da tutmayınca <clears throat> ben de depoyu boşaltma kararı alıyorum ve bu oyuncakları çocuklara beleşe dağıtmaya falan başladım. Sonrasında da detaylı hikayeler var tabii gelişim süreci babında ama biraz daha dışarıdan bir şekilde anlatacak olsak. Sonrasında dediğim gibi bu Noel günleri oluyordu. Yılda birkaç günde aslında ben oyuncak dağıtmaya falan başlamıştım. Postacı arası oyuncaklar falan dağıtmaya başlamıştım. Yani Noel aslında yılda birkaç gündü ilk başlarda. İsmi de Noel'di. Burada değişik olaylar oluyor. İşte bir Christmas olayı vardı. Bu aileler oyuncaklar alıp çocuğuna öyle şart koşuyor. Benimle kiliseye gelirsen Noel Baba'nın verdiği oyuncakları sana veririm diye. Bunları kiliseye götürmeye başlayınca bu Noel'de Christmas diyen bir kesimle olmaya falan başladı. Diğer bir olaydı işte oyuncaklar çalınıyordu kapından. O yüzden postacılar bacadan çıkıp oradan bacadan bırakıyordu <laughs> oyuncakları. Sonra işte Noel Baba şeyleri geldi falan falan. Noel Baba olarak mektuplar geliyordu bana. Dediğim gibi benim bu olaylardan, bu Noel olaylarından çıkarım karım neydi? Şimdilik şey demeyeceğim ama. Vesaire vesaire. Noel Baba yani tam ilk başta Noel Baba da yoktu. Yani Noel denmeye falan başladı. Noel günleri falan falan ama sonra Noel Babalar falan geldi falan falan. Noel Baba karakterine ben büründüm. Mektuplar yazıp yine bana da geliniyordu. Galiba postacılar aracılığıyla mektuplar alıyor postacılar. Bu mektuplar bana ulaşıyordu. İşin özü Noel Baba benim. <laughs> Yani başlangıcı ve ilerleyişi böyle oluyor. Filmlere falan da konu oluyor falan falan. İşte en son Noel günü yılda bir güne indirilme gibi bir şeyler oldu kültüre falan falan. Olay bu yani. Yoksa ilk başta Noel günleri de yılda birkaç gün Noel günleri vardı. Bu günlerde oyuncaklar dağıtılıyordu falan falan vesaire. <coughs> Dediğim gibi burada benim karım neydi? Neden böyle oyuncak üretip beleşe dağıtmaya başladım? Tabii böyle güzel sorular ve güzel hikayeler var tabii ama Vesaire vesaire. İmkanım vardı, yapıyordum. Postacılar da dağıtıyordu. Böyle bir detay var tabii burada ama şimdi çıkartabildiğim bunlar. Noel'in ve Noel Baba'nın başlangıç hikayesi böyle yani. O oyuncak fabrikası satın almamla başlıyor. Sonra depoyu beleşe boşaltıyorum derken sonraki zamanlar yani burada bir vakıf gibi bir şey kurulmuş da oluyor. Yani bunlar o fabrikada bedavaya çalışan insanlar sırf öyle bir şeyler de yapmış oluyor ama şimdi oralara bir şey diyemeyeceğim. En nihayetinde Noel günleri oluyordu ve benim oyuncakları postacılar beleşe dağıtıyordu buralarda. Olay bu yani. Sonra Christmas'ta o yüzden denmeye başlandı. Bacanın hikayesi de o yani. Bu kapıya bırakılıyordu ama bazı yerlerde ya da bazı şeyler çalınmalar olduğu için orada bacadan bu hediyeler bırakılıyordu. Dedim neden böyle bir şey yapmaya kalkıştım bilmiyorum. Şey kısmında doğrudur. Noel Baba diye mektuplar yazılıyordu ama bu mektuplar bana geliyordu. Bu ilk video olsun. İlk video bu olsun. Sonra tabii detaydan bahsedebilirim. Hani neden böyle bir şey yapmaya şey yaptım. Hani ilk başta tam depoyu boşaltayım diye beleşe dağıttım ama bu sonradan aldı başına gitti derken Noel Baba oldum yani. Filmleri falan ben de konu ettirmiş olabilirim Noel hikayesini. Filmlere yerleştirmiş de olabilirim. Sonradan işte en son yılda bir kere indirildi falan kültürel babında falan falan. Yoksa Noel'de yılda birkaç günden ibaretti ama yılda bir güne falan indi falan, öyle bir şeyler oldu derken. Hikaye bu yani. Bu ilk video olsun. Buna bir iki video daha getirebilirim. Sonraki videoda Cadılar Bayramı nedir, nasıl ortaya çıktığıyla ilgili bir şey yapacağım. Noel Baba benim Noel'de böyle ortaya çıktı. Hikaye bu yani. Vesaire vesaire. Değil mi? Burada başka hikayeler falan var. Ne şeyler çok ses yapıyor orospu çocukları. Neyse, daha iyi hikaye istiyorsanız bunların gözlerini oyup gazlı hücrelere hapsedin tavsiye. <laughs> Yani şey bağımında edin ben ne derdim yani vesaire vesaire. Şimdi silahım olmadığı için bunların gözlerini oyamıyorum hala ama. Silahım oyulur olmaz bunların gözlerini oyup gazlı hücreleri bunlara hapsederim yani. Noel Baba'yı da ne sandın ama? Biz de sert adamız yani, öyle yumuşak. Ne sanıyorsun? Amına bu. <laughs> Elime bir düşünce koyacağım ama. Neyse. <clears throat> Hikaye bu yani. Noel Baba benim Noel'de böyle ortaya çıkmaya başladı. Dedim ki burada tabii neden böyle devam ettirdim bu işi. Yani ilk başta depoyu boşaltayım diye böyle işlere girdim ve buna Noel denmeye falan başlandı. Sonradan Christmas denecek falan falan. Tabii şey var yani en nihayetinde bu oyuncak fabrikasını satın almıştım ve bu oyuncak fabrikasının o deposundaki o güzel esrarengiz oyuncaklar bu fabrikadaki malzemeler sayesinde üretilebiliyordu da. Yani böyle bir şeydir. Bu öyle aldı başını gitti ve dediğim gibi en nihayetinde Noel Baba diye yazdığım mektuplarda bana geliyordu ama olaylar böyle, detaylı hikayeler var ama şimdilik bu kadar ne söyleyeyim size.